Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby'nin yanını oynayacağız. Şeytan annenin devamı gelsin diye istiyorsanız gelir ben diyorum yani. Tamam. Bu açılıyor mu? Keşke açılsaydı. Lan ne yapmamız gerek? Buraya bakayım.
Hide.
Bakayım bakayım. Neredeler? Neyse. Ha, tamam. Burada var. Adam çok güzelmiş. Açalım. Açtık. Tamam. Bakalım şuralara. Ha, ne olmuş? Bana niye bakıyorsun? Niye bakıyorsun? Basketbol olmak ister misin? Gir. Tamam, otur şuraya. Bir alayım şunu. Bir dakika, bunun gözleri böyle değil ki. Gözleri ne olmuş bunun? Bir şey olmamış. Kaka yaptın. Sen bak. Ya kaybolma. Kaybolmak istiyorsan şimdi koy. Koruyorum. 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 Bir bacağım. Nereye gittin? Tamam, oturalım seni. Ne kadar güzelmiş. Alayım şunu, oturayım burada. Hikaye okuyacağım sana sanırım. Bir kedi varmış, prensin odasına girmiş. Sonra balkona çıkmışlar, bir mustak koymuşlar. Sonra da tekmelemeye başladılar. Bitti. Ne kadar saçma. Ha, tam uydu. Şunu alayım da götüreyim.
Kapıyı mı kapatacağız? Of, kapıyı da kapatma. Kapatma bana ya. Bakayım ışık var mı? Yok, şu kapıyı kapatacakmış. Gidelim şimdi. Şimdi uyuyabiliyor muyuz? Dur. Hala buradaymış. Tutalım. Artık uyuyalım bakalım. <sighs> Uyuyalım. Uyuyoruz. Ya. Ne güzel oyuncağımla uyuyordum lan. Ne istiyorsun? Bunu koyalım buraya. Ne istiyorsun? Lan. Ne istiyorsun? Ben daha önce buradan geçmiştim böyle. Geçmemiş miydim? Seni niye görememiştim? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu gördünüz mü siz? Yoksa bana mı öyle geldi? Yoksa. Benim oyuncağımı mı istiyorsun? Ver oyuncağımı. Of, sana başka oyuncak alayım ben. Koyun oraya. Ne yaptın sen? Ha? Kim? Allah'ın gözlerini gördüm demeyin. Yani. Ha, bu ilk geceyi bitirelim. Oh, uyuduk. Tamam. Birinci gece bitti. Yukarısana. Bu ne ya? Kapat şunu. Tamam. İkinci geceye giriyordu. Bebekciğim neredesin? Neredesin? Lütfen orada olma. Orada değilsin ki. Bebek. Burada mısın? Sen git uyu be. Bebekler böyle şeyler izlemez. Acıktın mı? Oturtulan seni. Acıktıysan gidip acıktıysan yemek yapalım sana. Alalım şunu. Ne yaptın? Şey alayım. Yokmuş. Nerede? Kapı aç. Bunlara bakayım ben. Var mı?
Hayır yokmuş. Hayır, bul bul bul. Bu kesin burada. Burada da değilmiş. Buradaymış. Aa dur, bunu da alalım. Ne oluyor ya? Şapkayla durma öyle. Öyle gözlükle mı duracaksın? Ya. O yer benim. Ver şu yerimi. Aa, bu kapı açık değildi. Lütfen. Lütfen orada zıplama. Lütfen. Yoksa olursun. Lütfen. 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 Lütfen diyorum sana. Neyse alalım seni. Ne ya? Neredesin? Ha, tamam. Sen çirkin bebek. Götürüyorum seni. Çocuğum öyle şeyler yapma yoksa ağzını burnunu kırayım. Senin ağzını burnunu şimdi kırayım mı baba? Ha? Atayım buraya. Dur oturayım şurada. Açalım. Bir tavşan varmış.
When the rabbit came to visit.
Bir prens varmış. Tavşanı demiş oyun vakti. Neyse okumam gerek. Ne yapıyorsun? Oyuncak mı istiyorsun? Benim koyunum aldığım koyunu niye elimden çaldın ha? Al. Kapıyı kapatalım. Tamam bitti. Tamam geçelim gidelim. Uyudun mu? Tamam. Tamam. Gittik. Hemen uyuyalım. Ya kim? Bu ne? Sen nereden geldin ha? Bakayım bakayım.
Dur. Oha yani. Çocuğun odasından nasıl gelmiş? Bu yürüyerek mi gelmiş? Neyse hadi. Tost varmış burada. Yok oldu. Konuşma sen. Tamam, yok olmuş. Gitmiş. Ben de buraya bırakayım tostumu. Gidip uyuyayım. Kapı açık kalsın, gelsin bebeği çalsın. Pis bebeği. Lütfen uyu lütfen. Ah, uyudum. Dur. Uyuduk mu gerçekten? Yoksa yalandan mı söylüyorlar? Ah evet, uyumuşuz.
Getirsene.
Tamam.
Gerçekten.
Tamam bakalım. Gidip bebeğe bakalım önce. Bebekciğim ne olmuş? Bebekciğim uyuyor mu hala? Bakayım. Tost yapsam iyi olur. Çünkü bebekçik hala uyuyor. Gidip tost yapalım. Tost makinemiz. İşte burada tost yapıyor. Hemen gidip bebeğe bakmalısın. Ya yatağa dokun, sonra bebeğe gelecek. Ses gelecek. Yatağa dokun, yatağa. Ha, tamam. Hadi gidip bakalım. Yatağa yatağa dokun. Yoksa kapıyı mı kapı? Kapıyı şeye dokunacağım. Evet tamam, gidip bakalım. Yatağa dokunamıyorum.
Şeye. Yatak değil şey.
Tosta dokunamıyorum. Tamam git. Gitmeyeceğim. Ama kendisi ne yapıyorsun?
Ya o tarafa git.
Turuncu şeye bas. Nereye gidiyor? Yukarı çıkma. Gördün mü? Bir saattir bunu anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Ne oldu? Şimdi gidip tost yapacağız değil mi?
Evet.
Evet. Ne kadar, ne kadar, ne kadar, ne kadar iyi biliyoruz. Ne? Ne ala yapamıyoruz. Tekrar, tamam tekrar gidelim ya. Bebeğim ne oldu?
Oyuncağını atsana. Oyuncağı kaçmış. <laughs>
Al. Yapamıyoruz. Yoksa şimdi mi kapayım?
Evet.
Attım. Git.
Ne?
Şimdi oldu. Bir saattir bunu anlatmaya çalışıyormuşuz.
Bir şey koysana, hıyar.
Onu yukarıya kadar yapalım mı? Hayır. Hıyar. Hıyar koydum. Tamam. Koydum.
Tamam. Şimdi ekmek.
Ekmek hayır. Domates koymadık. Domatesleri bayılmam. Bir de sosis koyalım. Sosisleri bayılırım. Aa, şey de koyalım mı? Mantar. Tamam, koyalım. Alalım. Bunu da koyalım. Bir tane
Sandviç yaptık.
Tam bir sandviç oldu. Tamam. Oluyor, oluyor, oluyor.
Aa,
Oh. Ne oluyor?
aa, bu ne ya?
Beni besle, beni besle diyor. Beni besle diyor. İşte çocuk beni besle diyor. Ne olmuş buzdolabı? Yemekler gitmiş. Hayır. Yemekler gitmiş. Hayır ya. Nereden gideceğiz? Buradan mı? Buradan mı? Ben öylesine gidiyorum yani. Bu burası değil. Karşı. Seni pis çocuk.
Kokusu koku. Sandviç kokusu geliyor.
Ne sus. Sen pislik çocuk.
Lan bendim o çocuk değildi.
Çocuğa diyorum. Çünkü çocuk da biz. Pis. Aa! Ne oluyor?
Ya orada gım gım attı kaldı ya.
Seni pis çocuk, ne yapıyorsun bana?
Bir şey yapıyorum işte baba. Anne, yani baba.
Acil durum şeyini koy.
Herkes biliyor ben onu söylediğimi, biliyor musun?
Biliyorum, çekil lan.
Dolaptan çıktı.
Acil durum şeyini alacağım. Hemen.
Saklambaç oynasaydık. Sen olsaydın dolapta saklanırdın.
Ya sus. Uçtu. Ah tam uyumuş. Sen pislik çocuk.
Uyudum baba. Ya yürüsene.
Ne oluyor?
Koyun bunun mu diyorsun? Hiç. Tamam gel. Gel korkma korkma. Burası ne var lan? Doğacağım bak seni. Tavşanın olmuş. Gözlerinin olmuş. Niye üzgün? Niye üzgünler? Senin yüzünden. Oyuncaklar bile üzgün. Burada koyun üzgün. Koyun üzgün. Ne oluyor? Lütfen, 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 lütfen. Kaçma lütfen, lütfen. Hayır, hayır. Yine aynısını yapma. Lütfen, lütfen. Hayır, lütfen. Hayır. Götürdü bizi yedi. Bu nasıl gece lan?
İyi geceler diyor.
Burada yarın ya. Ne günlerde? Ya oyunda diyor.
Evet.
Oyunda akşam ya.
Evet. Oyunda akşam. Biz oyunda mıyız peki?
Bunu vuralım mı?
İkinci bölümü. Vurmayalım, videomuz var.
Tamam tamam.